Koronavirüs tedavisinde kullanılan bir ilaç etken maddesi daha önceden grip, Ebola, hepatit C gibi hastalıklarda kullanılıyordu. Koronavirüs hastalarında da işe yaradığı anlaşıldı. Mart ayında Çin'den ithal edilen ilaç şimdi Türkiye'de üretilmeye başlandı.
İki Türk ilaç firması işbirliği yaptı. Koronavirüs tedavisine kullanılan Favipiravir etken maddeli ilaç Türkiye'de üretilmeye başlandı.
Bu tür salgın durumlarında hem ürünlerin ülkeye getirilmesi hem tedavide kullanacağımız ham maddelerin temini çok zor koşullarda gerçekleşebiliyor. Ama kendi kendimize ürettiğimizde bu tür salgın durumlarında ihtiyacımız olan ilacımızı halkımıza kolaylıkla temin etmek mümkün olabilecek.
İstanbul Esenyurt'taki fabrikada ilk etapta 400 bin tablet ilaç üretildi. Bu ilaçların 200 bin tableti Sağlık Bakanlığı'na hibe edildi. İlaçlar 11 Temmuz'da Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü deposuna teslim edildi ve uçak ambulanslarla şehirlere dağıtıldı.
Pandemi günlerinde nasıl evimize kapandık ve hepimiz kendi işimizi kendimiz halletmeye çalıştık. Ülke olarak da kapandığımız dönemlerde mutlaka kendimize yetebilir bir ilaç tesisimiz, araştırma geliştirme tesisimizin önemi bu dönemde özellikle altını çizilmesi gereken konuların başında geliyor. İlaç endüstrisinin daha çok desteklenmesi ve bu tür ürünlere daha çok araştırma geliştirme ödeneklerinin ayrılmasının gerekli olduğunu düşünüyorum.
Kamu, üniversite ve sanayi işbirliği sayesinde aynı etken maddeden bir başka firmada ilaç üretti. Yerli sentez olarak adlandırılıyor. Ham maddenin de Türkiye'de üretildiği belirtiliyor.
İlaç sarfları konusunda dışa bağımlılığımız zaten malum. Tamamen dışa bağımlıyız. Bizim aslında burada yapmak istediğimizin bir amacı da tamamen dışa bağımlılığımızı bir nebze olsun azaltmak Covid nezdinde.
Favipiravir etken maddesi 2014'te Japonya'da grip vakaları için onay aldı. Bu antiviral ilaç 23 Mart'ta Çin'den Türkiye'ye getirilerek koronavirüs hastalarında kullanılmaya başlandı.